Merhaba canlar, merhaba yarenler, merhaba kardeşler. Çok güzel kuşlar getirdim. Arkadaşlar bana kızmayın. Birol abi işi mantara bağladın. Çok kuş alıp satma videosu atıyorsun demeyin. Biz de yeri başka arkadaşlarımızın işlerini görüyoruz. Kümeslerinde kuş çoğalıyor. Senelik izne çıkıyorlar, tatile çıkıyorlar. Efendime söyleyeyim hastalanıyorlar. Yani biz de başka camiadan arkadaşlarımızın işlerini görmek maksatlı alıyoruz bazen. Bakın baba bu. Biberli maviler arkadaşlar. Bakın biberli maviler anne, baba biberli mavi, anne biberli sabuni, mat sabuni, arka tepe kuş güzeli. Yavruları bunlar. Bakın arkadaşlar çok güzel yavru almışlar. Bunlar en küçük yavruları. Bakın bunlar en küçük yavruları. Yine sinekli atmış. Of. Of maşallah maşallah. Subhanallah maşallah maşallah. Subhanallah. Geç. Bak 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 boyuna postuna bak. Yılan gibi yakalarım seni. Arkadaşımız ayağına kendi markalarını da vurmuş. Yani hevesli, oturaklı bir kümesten. Onun bir alt kardeş yavruları. Bunların ikisi de mavi biberli atmış. Bunlar hep bir kardeşler. Bu grup bir gider arkadaşlar. Bu grup bir gider. Böyle. Tamam, tamam baba. Baba kuşlar şekil, önümden çekil. Gerçekten bu aile bir gider arkadaşlar. Biz bu aileye kaç lira diyelim? Bu aileye görüyorsunuz yavrularını. Yavrularını da kuş güzeli atmışlar. Alın yavrularını uçurtun. Anne babalarını sağın. Yavrularını yumurtalarını alın. Biz buna kaç lira diyelim? Arkadaşlar biz buna 500 lira diyelim. 500 lira yakışır bunlara, bu gruba. Bakın çok güzel sağlıklı yavrular almışlar. Hepsinin de ayağına markasını vurmuş kardeşimiz. Alan hayrını görsün. Bakın bunlar bir kardeşler biberli mavi atmışlar. Öbür kardeşleri de sinekli sabuni atmışlar. Çok güzel yavru atmışlar. Babaya bakın, babaya bakın. Kanat vereyim.
Çok güzel. Yani kuş güzeli. Gerçekten tarihi eser bir kuş. Gerçekten tarihi eser bir kuş. Eskiler eski kokuyor böyle buram buram. Buram buram Anadolu kokuyor. Bu da kuş güzeli anne dişi. Arka tepe sinekli sabuni, paslı sabuni atmış. Ona da kanat verelim. Tek aynalı. Güzel. Yavrularını alın, uçurtun. Mis gibi arkadaşlar bakın. İkisi de anne baba da zaten kuş güzeli. Bunlar bu aile 500 lira olur. 4 yavrusu. Anne baba 500 lira olur. Alın. Kaçırmayın. Kızmayın bana da. Birol abi bu işi iyice satışa döktün diye kızmayın. Biz de camiadan arkadaşlarımızın işlerini görüyoruz. Kümeslerinde fazla oluyor. Bakın bakın maşallah, barekallah, subhanallah, duruşa bakın yavrundaki bak. Bak yavrudaki duruşa bakın bakın. Arap atı, Arap atı. Yemin ederim Arap atı. Şu duruşa bakın bak. Bak. Bak benim diyor yani benim. Güzeller. Allah hepsine uzun ömür versin. Burada bir takım daha var. Bunların da tek yavrusu var. Alamadım bir saniye arkadaşlar. Pause. Canlar burada da bir takım var. Bakın. Arka tepe ala anne. Arka tepe ala anne. Düz olan baba. Bunlar da tek yavruları. Bunlar da bir takım. Bunlar da 250 olsun. Olur mu? Uyar mı? Yavrusu çok güzel bir tane dumanla atmış yavrusu. Bunlar da 200, 250 lira olsun, olur mu? Yavru aynı babaya çekmiş. Anne de arka tepeye yakışıklı bir ala. Çok güzel bir ala. Bunlara da bir kanat verelim. Kanat sesi falan çok güzel, muntazam. Babaya da bir kanat verelim. Bakın. Çok yakışıklı. Anne çok yakışıklı. Baba sülün yani gerçekten. Baba da ayrı bir derya. Oğlum bu nasıl bir böcek lan böyle? Çekirge yavrusu falan mı bu?
Üstünde de bir şey taşıyor ha. Allah Allah. Enteresan. Bunlar da 250 olsun arkadaşlar. Anne bıyıklı arka tepe Skinoski Sava. Tek kollu samuray Skinoski Sava. Ninja. Anne ninja. Baba. Babaya gelelim. Baba da Michael Knight. Yakışıklı. Michael Knight. Yakışıklı. Kara Şimşek'in şoförü sürücüsü Michael Knight. Yavruyu hiç sormayın. Yavru ne olsun? Yavruya da bir şey yakıştıralım. Tamam. Yavru da karateci olsun lan. Annesi tek kollu samuray. Babası Michael Knight. Annesi de karateci olsun. Eray Şam'dan da olur. Serkan Yağcı da olur. İkisi de olur. <laughs> Kulaklarını çınlatalım onların da. Eray kardeşimiz maşallah yaşı genç. Şampiyonluklara doymuyor. Darıca Belediyesi'nin sporcusu. Serkan Yağcı zaten vakti zamanında Türkiye'yi, dünyayı, dünyada adı geçen sporculardan. Onları da aklımıza, gönlümüze düştü, yad edelim. Kulakları çınlasın. Arkadaşlar bu takımda 250 olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın dişinin güzelliğine bakın. Her yerinden güzellik fışkırıyor. Her yerinden güzellik fışkırıyor. Hafiften böyle değişik bir tepe atmış bıyıkla birlikte. Arka tepeli böyle ala dişi çok güzel. Çok güzel vallahi. Ben böyle kuşlara hastayım. Ben böyle kuşlara hastayım. Hastasıyız dede. Bunların yavrusu var diye bu şeyden Müge Hanım ve eşini çıkarttık. Gel bakın kuşun güzelliğine bakın. Hem bıyıklı hem tepe atmış. Kuş güzeli ya. Çok değişik bir kuş. Gerçekten. Böyle sallı uzun bir kuş. Eray Şam'dan. Serkan Yağcı hangisi olsun senin ismin? He? Hızlı çocuk. Atla. Kadro bunlar arkadaşlar. Bakın doya doya. Bu kadroyu kaçırmayın. Lütfen boş muhabbeti aramayın. Allah rızası için boş muhabbeti aramayın. Adama güzellik yapıyoruz. Adama güzellik yapıyoruz. 4-5 tane kuş veriyoruz 400 liraya. Sonra mesaj atıyor bana, diyor ki Bunlar diyor bir iki saat uçar mı diyor. 5 tane kuş alıyor 400 liraya. Tanesi 70-80 liraya geliyor. Bir de diyor ki 2 saat uçar mı diyor. Ya arkadaşlar, fantazilerinizi benden hayal etmeyin. Fantazilerinizin, hayallerinizin içerisinde beni katmayın. Benden uzak durun. Gidin 70 liraya 2 saat uçan kaç tane kuş varsa bana getirin. Alırım yani, hiç sıkıntı değil. Ama bana saçma sapan adamın parasını geri gönderdim. Mesaj atıyor, diyor ki abi diyor elinde şu anda ne var diyor. Sana ulaşamıyoruz diyor. E kardeşim boş boş konuşuyorsun. Boş muhabbet yapıyorsun. Sana cevap vermiyorum veya engelliyorum. Ben de yazdım, dedim ki 2 as bir papaz var. Elim kupa dedim. İhaleyi 7'den alıyorum dedim. Ya ne diyeyim baba ya? Bıktım, yoruldum, usandım ya. Boş muhabbetlerden, boş insanlardan, boş trafiklerden yıldım. Yıldım. Bakın kuşlara bakın. Dinlenin. Kuşlara bakın, stresinizi atın. Bakın güzelliklere bakın. Bak bak, baba mavi biberli. Anne sabuni biberli. Çok güzeller, çok. Vallahi şu kadroya 500 lira para değil. Alın uçurtun bunları. Alın uçurtun. Herkes Allah'a emanet olsun. Bakın ilaçlarımızı aldık. Antibiyotik olarak Nidozol kullanıyorum. Ateş düşürücü olarak İbromin kullanıyorum. Bunların ikisi de çocuk şurubudur. Çocuk. Burada da elimde baktığım yavruşlar var. Şimdi bunlara ilaç vereceğim biraz sonra. Bakın. Bunlara ilaç vereceğim. Bunları biraz rahatlatacağım. Bu bebişleri. Tip yavruyla oyun kuşu.